Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Ve zorlu mücadele başladı. Yukarıdan gol peşinde. İlk gol geldi. Ceza sahasına doğru. Kale önünde savunma yapıyor. Allah'ım gol! Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Kafa vuruşu geldi. Ayağının içiyle vurdu. Mükemmel bir gol. İyi vurdu. Bunu da kurtardı. Havadan vurdu. Gol, gol, gol. Süper güçler hala oyunun kaderini değiştirebilir. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Kafasıyla vurdu. Fileleri havalandırdı. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. Artık kalan son 45 saniye. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Rakibinin üstüne gelmesini bekliyor. Kalesini mükemmel savunuyor. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Çift gol. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Maçta son düzlüğe girildi. Top direğe çarptı. Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. Gol için her şeyi yapıyor. Gol geldi! Gol geldi! Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Böyle top yağıyor. Hızlı ayak hareketleriyle rakip akıl dolu bir vuruş. Oyuncu küçük kale kullandı. Şimdi son 10 saniye. Kendi sahasında bitti demeden bitmez diyor ve ekstra süre basıyor. Yukarıdan gol peşinde. Süper bir gol. Bu maç henüz bitmedi diyor. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. İyi vurursa gol olur. Kafayla topu uzaklaştırdı. Artık son düdük ve gol! Bu 90 saniye sona erdi. Galip arka arkaya dizdi.
Zemin futbol oynamaya çok müsait. Bakalım galibiyet kimin olacak? Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı. Yerden gol arıyor. Kale duvarı gibi top geçirmiyor. Çok fazla savunmada kalıyor. Dans eder gibi hareket. İnanılmaz bir gol. Nefis. Şansını üst taraftan deniyor. Ve gol! Üstten gol peşinde. Direkt. İyi vurursa gol olur. Kale önünde çok beklerse sarı kart görecek. Kafayla şut çıkardı. Direkleri dövüyor. Oyuncuların hala kullanma... Kafa vuruşuyla gol geldi. Güzel şut. Vurdu ve gol. Süper güçler ters yön kullanıldı. Şaşırtmalı bir gol. Müthiş, müthiş. Maçı yarıladık. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Mükemmel bir kafa golü. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Fark açmaya devam ediyor. Galibiyeti garantilemek üzere. Maçta son bu kez kafayla gol geldi. Süper güçler hala var. Orta yuvarlayan, rakip yarı alanına bakan ağları deldi. Olmadı. Resmen arkasına bakmadan maçtan kaçtı.